Canlarım, bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın diyorum. Sizi seviyorum canlarım. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Evet, Defne adlı izleyicim için bakıyorum. Defne Yaprak. Kendi
Kocasıyla sorunları varmış. Neden böyle olmuşlar?
kocasıyla sorunları varmış.
Çocuklara yansıdı mı diye soruyor.
Şu anda henüz yansımamış. Çocuklar iyi durumda gözüküyorlar çünkü. Sadece kendileri var burada. Ve karşılıklı konuşmaları ve çözüm bulmanız gerekiyor sizin.
Nerede hata yaptığını da sormuştu.
Gerçekten. Çünkü sizin hatanız birbirinizle iletişim kopukluğunuz var. Bir araya gelip adam gibi konuşmuyorsunuz. Konuşma problemi var, iletişim problemi var sizin aranızda. Neyi ne kadar istediğinizi, ne istediğinizi karar verin. Hangi özelliklerinizi beğenmiyorsunuz bir yere not edin, karşı karşıya gelin. Konuşun çünkü çok şanslı döneme giriyorsunuz gerçekten de. Şurada balıklarınız var.
Dur dur.
Öyle görünüyor. Yunus balığı da var burada, tertemiz çıkmış. Evet. Ondan sonra ve burada da dua alıyorsunuz. Çok güzel perelini ermiş bir adam var. Ermişler var burada. Yolunuzun aydınlanacağı gözüküyor. Ve milletin ne dediğini çok fazla önemsiyorsunuz galiba siz. Etrafınızda çok fazla konuşan insanlar var. Riyakar insanlar var. Böyle görüyorum. Ve bir yılan var. Bir düşmanınız var. Gizli gizli laf taşıyan, laf sokan, sana ayrı, ona ayrı konuşan öyle bir insan görüyorum. Çok mutluluk kabarcıkları var. Aslında birbirinizi hala seviyorsunuz ve bence bir şansınız daha var. Öyle görüyorum. Evet. Burada da sıkıntılarınız göz göz olmuş akmaya çalışıyor gerçekten de. Ama konuşarak, bir masa etrafında güzelce bir konuşma yaparak, ne istediğinize karar vererek sorunlarınızı çözebilirsiniz. Burada bir aslan var, güçlü, kuvvetli, güzel bir ilişkiniz var. Bir çocuk var burada gerçekten çıkmış ve şu anda ne yapmak istediğinizi bilemiyor ve sizi çok seviyor ve aranızdaki bağın güçlenmesini istiyor.
Çarp.
Konuşarak bunu açın.
Kameraya çarpıyorsun sen.
He, özür diliyorum. Şuradan evet, çok güzel çıkmış. Bakalım burada da gördüğün gibi bir tırtıl var. Böyle PP harfi var. Çok güzel bir SMS, mutlu bir haber alacaksınız. Sanırım maddi açıdan da biraz problem yaşamışsınız. Öyle görüyorum. Bakalım kartlar ne diyor? Evet, zamanla ilgili bir probleminiz var. Ne için üzülüyorsunuz? Neye zamanınız yetmedi? Bu zamanı niye dert ettiniz? Neden zamanla ilgili probleminiz oldu?
Bunu düşünüyorum. Karşıdaki kişi de seni üzdüğü için çok pişman. Gerçekten de çok olgun bir insan ve maddi açıdan çok güzel bir teklif var aileye. Ferah bir teklif var. Güzel günler yakında diyorum gerçekten de. Ve siz maddiyatla ilgili biraz sıkıntılarınız var. Biraz da şanssız olaylardan geçmişsiniz. Ama şans sizden yana. Çok güzel bir şans geldi. Büyücü kartı geldi buraya. Dediğim gibi etrafta konuşan insanların ne dediğine çok fazla önem veriyorsunuz. Ve kendi duygularınızı dinlemiyorsunuz. Ağız kavgaları var. Bence ne istediğinize karar verin. Çünkü çok güzel bir beraberliğiniz var. Ve sonsuz bir birliktelik görünüyor sizin için. Burada da gördüğün gibi kılıçların yedilisi var. Biri almış götürmüş kaçıyor. Birisi herhalde birisiyle ilgili bir probleminiz oldu. Bir ihanet var işin içinde. Birisi bir şeyleri alıp götürdü. Kaçan bir fırsat görüyorum ve o fırsat yüzünden biraz da birbirinize düşmüşsünüz. Ama o fırsatı tekrar yakalayacaksınız. Güç kartı, güçlü günler, güçlü olaylar sayesinde birbirinize tutunacaksınız. Dediğim gibi sonsuzluk işareti var burada. Siz ruh eşisiniz ve birlikte olmak için yaratılmışsınız. Ve gücünüzü toplayın ve olumsuzlukları içinizden atın diyorum. Kendi duygularınızı dinleyin. Evet, burada da değnek beşlisi çıktı. Gerçekten de kendi içinize dönüp ne istediğinize karar vermeli ve ilişkinizde ilerlemelisiniz. Birlikte konuşmalısınız diyorum. Ve burada bakın ne çıktı? Güneş kartı çıktı. Diyor ki mutlu sonuç, başarıya yol açacak yeni parlak fikirler, kendinize güvenin diyor. Sizde bir güven problemi de var. Ve bu problemi aşmanız gerekiyor. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi. Her şey bir anda oluyor diyor. Kayıplarınız bir anda toparlanacak ve bir anda da sorunlarınızdan kurtuluyorsunuz. Burada da su dörtlüsü çıktı. Kaçırılan bir fırsat, hoşnutsuzluk ve sıkıntı, gözlerinizi fırsatlara açın diyor. Ne istediğinize karar verin. Çünkü çok güzel bir mutlu birliktelik görünüyor size. Çok güçlüsünüz ve çok muhteşem bir beraberliğiniz var. Bozmayın diyorum. Ve mutluluklar diliyorum size. Her şey gönlünüzce olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, şen kalın. Görüşürüz.